Merhaba, Army kanalınıza hoş geldiniz. Jungkook bizi özlediği için V App'te yayın açtı. Bizimle konuşmak istemiş. Son zamanlarda neler yaptığımızı sordu. Çok mutlu görünüyordu. V App'ten yayın açtığımda yapabileceğim tek şey şarkı söylemek oluyor. Ayrıca siz hepiniz de şarkı söylememi seviyorsunuz dedi. Ve tam bir saat dolana kadar yayında kalacağını söyleyerek bizlere küçük odasında bedava konser verdi.
Party, party, yeah.
Hem B T S şarkıları hem de cover şarkılar söyleyerek üzerindeki sırt tarafı transparan kıyafetle ekran başındaki armiler ile Kore'de gece yarısını geçmişken doyasıya eğlendi. Taehyung da yayını izliyormuş. Kafayı yemiş diyerek random dolu bu ekran görüntüsünü paylaştı Weverse'den. Deli çocuk. Bir Bangtan klasiği olarak Jungkook yine bizi yayında bir süre yalnız bırakıp gitti. Su içmek istiyormuş da.
Can I bring some water? Yeah. 아하. <laughs> 물 좀 가져올게요. 아, 아, 아.
Jungkook saçlarını tekrar uzatacağını söyledi. Yavaş ve iyi uzatacağım dedi. Merakla bekliyoruz. Ve sonunda yılan hikayesine dönen kaşındaki piercing hakkındaki dedikodulara da son noktayı koydu. Sticker yapıştırıp durmak sinirini bozduğu için gerçekten kaşını deldirmiş. Bir konu daha açıklığa kavuştu sonunda. Ayrıca Suwozo konserinden bu yana yeni dövmeler yaptırmış. Şuradaki desenlere bakın. Umarım bir dahaki yayında o severek yaptığı ve ona çok yakışan o dövmeler hakkında konuşur. Siz neler düşünüyorsunuz Tavşan Bey'in bu yayını hakkında? Haydi paylaşın. Sizi morluyorum canlarım.
Good morning, good afternoon, good evening, good night. Stay safe. Bye bye. 안녕. 잘 자요. 아니, 아니, 잘 자요지. 잘 자요. 아, 아.